Şu anda en meşhur vitaminlerden birisi biotin, yani e, vitamin B yedi. Biotin saç e, sağlığı ve saçların uzaması, canlılığı için gerekli bir e, enz-, e, gerekli bir vitamindir. Eksikliğinde saçlarda dökülme, cansızlık olur. Bu bir B vitamini olduğu için genellikle e, vücudumuzda depo olarak bulunmaz. Mutlaka yediğimiz yiyeceklerde vardır. Bunu almak için B vitaminleri için ve mineraller için de en önemlidir. Bol bol mevsim salatası tüketmektir. Bol bol mevsim salatası bu konuda tüketmenizi tavsiye ederim. Eğer sa-, yeteri miktarda, e, sağlıklı yiyorsanız, bu konuda da eksik olmadığınızı düşünüyorsanız, bunun dışında ekstradan bir biotin almak sizin tabii ki saç dökülmesini önleyecek değildir. Mutlaka saç dökülmenizde başka faktörler vardır. Onlara bakmakta fayda, fayda, büyük faydalar olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşürüz.